Sönmez bu şafaklarda izen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban alayım çöndeni. Ey nazlı ilet, kaynanan ırkıma bir gül. Ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra ilet. Hakkıdır, hakka tapan millet. falkını sarmışsa çelik üzeri duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi Serhat din var. Ulusum korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş yurdum alçakları uğratma sakın. et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. kışkıracak toprağı sıksan şu heda canı cananı bütün varımı alsın da etmesin tek vatanımdan beni dünyada cıda ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli demesin mabedimin göğsüne namahrem eli bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli taşım her cevri ilahi boşanıp kanlı yaşım fışkırır olmuş cennet gibi yerden naşım o zaman yükselir kamşa der belki başım dalgalan sende şafaklar gibi e